Ara beni arayar.
Ara beni arayar.
Ara sıra arayar.
Ara sıra arayar.
Ara sıra arasan.
Ara sıra arasan.
Beni biraz oyalar.
Beni biraz oyalar.
Bilsen ne hallerdeyim. Göz göre göre göze geldik göz bebeğim. Sensiz günlerde gecelerde sanki seninleyim. Bilsen ne hallerdeyim. Göz göre göre göze geldik göz bebeğim. Sensiz günlerde gecelerde sanki seninleyim. Ara beni arayar.
Ara beni arayar.
Ara sıra arayar.
Ara sıra arayar.
Ara sıra arasan.
Ara sıra arasan.
Beni biraz oyalar.
Beni biraz oyalar.
Ara beni arayar.
Ara beni arayar. Ara beni arayar. Ara beni arayar. Ara beni arayar.
Ulan gene mi çakallarla dans be?
Evet, macera kaldığı yerden devam ediyor. Çakallarla Dans 4 bekliyoruz.
Servet Bey, yemeği getirip masaya mı koyayım, havuza mı getireyim?
Valla ben bilmem, eşim bilir.
Çakallarla Dans 4.
Oğlum Almanya'dan bak bir haber geldi. Dayı oğlundan bir haber var. Bir dinlesen ne olur sanki.
Dayından dayıyım sen ya be. Yeter ya. Yeter sizin sırtınızdan başınızdan adamı lan. Delirttiniz adamı lan. Bıktım dedi.
Hastasıyız dede.
Evet, bu dördüncü filmimiz artık. Birinci filmden itibaren katlayarak, her şekilde katlayarak devam eden bir film oldu. Seyircisinden konusuna, mizahına kadar öyle ki artık devamını bekliyor insanlar gibi görünüyor. Bu yüzden biz de dördüncü filmimizin çekimlerini yapıyoruz şu anda. Herkesi sinemalara bekliyoruz. Çok keyifli bir film oldu. Siz de bu keyfi yaşayın diyorum ben de yani. Teşekkürler şimdiden.
Hani lan cehennem çukuru, geri zekalı, Allah'ın malı ya. Ya yürü kayınço, sikerim çukurunu.
1, 2, 3 derken Çakallarla Dans'ın dördüncüsünü çekmeye başladık nihayetinde. Meraklısının kaçırmamasını tavsiye ederiz.
Hikmet, Hafize Ana gibisin ha. Teneffüs zili ne zaman çalacak? <laughs>
Hadi yiyin bakalım kuzucuklarım.
Allah rahmet eylesin ya. Ne iyi kadındı.
İddia ediyorum çok güleceksiniz.
Benim adım Servet. Bana bulaşmak istemezsin muhasebeci Servet. Ben adamı ölçerim, biçerim. Ne vuruyorsun lan? Hayvan herif.
Tarzan dur! Aa, Fatma topla kendini, dünya nimetlerinin seni bozmasına izin verme.
Daha evvelden 3 filmimizi izlemiş olan veya 3 filmimizi izlemeyip duymuş olan herkese sesleniyoruz. Gelin, izleyin, eğlenin ve mutlu mutlu evlerinize ve hayatınıza devam edin. Çünkü bu film gerçekten çok komik. Size kendi berber dükkanımdan sesleniyorum.
Efendim abi?
Berber Hüseyin olarak sesleniyorum. Görüşmek üzere.
Ben Şerafettin. Şerafettin Topmüla. Bütün sinemalarda Çakallarla Dans 4. Gelmemeye cesaret edin bakalım.
Çakallarla Dans 4, macera kaldığı yerden devam ediyor.
Çakallarla Dans. Eğer sabah uyandıysanız her şey için her ihtimal hala var. Çakallar geri geliyor.
Çakallarla Dans macera devam ediyor. Çakallarla Dans 4'te ben de varım.
Sana sormak istediğim soru, şarjın var mı?
Buyurun, içeride termik santral var.
Süper.
Bugün benim 11. filmimin son set günü, yani Çakallarla Dans 4 ile biz ideal 11 tamamlamış oluyoruz benim kendi kariyerimde. Çakallarla Dans özel bir proje benim için de, oyuncu ekibi için de. Güzel bir film oldu. Zaten Çakallarla Dans'ın kendi bir çizgisi var. Bu filmde o çizgiyi devam ettirdik. Daha yukarıya taşıdık aslında. Komedi dozu diğerlerinden az değil, kesinlikle daha fazla. Bana kalırsa Çakallarla Dans 5'e bizi götürecek performansı gösterdiğimizi düşünüyorum. Ben yönetmen olarak memnunum. Bütün oyuncu ekibi ve teknik ekibe teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma süreci geçirdik. Seyircinin de ben filmi seveceğine ve beğeneceğine inanıyorum. Hatta bizi kucaklayacaklarını düşünüyorum. O yüzden sıfır sıkıntı diyorum. Önümüzdeki filmlerde görüşene dek hepinize sevgiler.
Ara beni ara yar.
Ara beni ara yar.
Ara sıra ara yar.
Ara sıra ara yar.
Ara sıra arasan.
Ara sıra arasan.
Beni biraz oyalar.
Beni biraz oyalar.
Ara beni ara yar.
Ara beni ara yar. Ara beni ara yar.
Ara beni ara yar.
Ara beni ara yar.